Poyraz, Pepe, Sid, arkadaşların hep çadırda oyun oynuyorlar anneciğim. Seni de çağırıyorlar. Hadi gel gidelim çadırda hep birlikte oyun oynayalım, tamam mı? Hadi gel bakalım bir. Bak burada bisikletin var. Hadi bin bisikletine. Bisikletinle beraber çadırımıza gidelim. Arkadaşlarımızla oyun oynayalım. Suluğunu da mı yanında götürmek istiyorsun?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım bin bisikletine. Çadıra doğru sürelim bisikletimizi. Hadi bakalım Poyraz. Bas pedallara. Aferin sana ya. Çok hızlı gidiyorsun Poyraz. Evet. Hadi bakalım. Düt düt. Poyraz gidiyor arkadaşlarıyla oyun oynamaya. Bakın ben size mısır patlattım. Hep birlikte mısır da yersiniz. Aferin sana. Park ettim bisikletini de. Suluğunu da al. Al bakalım mısırını da. Evet, hadi şimdi geç arkadaşlarınla. Hem oyun oynayalım hem de patlamış mısır yiyelim, olur mu Poyraz? Hadi geç bakalım çadırımıza anneciğim. Oo, bu çadır kocaman değil mi Poyraz? Çok güzel, çok büyük bir çadırmış bu. Ben de yanınıza geleyim mi? Tamam, hadi ben de geliyorum. Evet, ben de geldim. Hadi bakalım çocuklar, hepinize mısır patlattım. Oyun oynarken hep birlikte birazcık da mısır yiyin, tamam mı? Oo, mısır mı? Çok severim. Aa, Sid çok seviyormuş mısırı Poyraz. Hadi o zaman Sid, gel sen de hemen mısırlardan ye bitmeden. Sen çok seviyorsan ben hep yaparım size mısır. Hadi çocuklar siz de yiyin Poyraz'la birlikte. Çadırımızın kapısını da kapatalım mı böyle? Heh, şuradan fermuarını da çekelim. Çadırımızın kimse gelmesin çadırımıza. Evet, kapattık. Heh, buradan da hava alabiliriz. Evet, buradan da kimse gelmesin çadırımıza. Hadi bakalım ne oynamak istiyorsunuz şimdi birlikte? Oyuncak da getirmemişsiniz hiç buraya çocuklar. Nasıl oyun oynuyorsunuz? Burada hiç oyuncak yok. Ben size gideyim de top getireyim mi? Top oynamak ister misiniz birlikte?
Bence ben getiririm.
Tamam, o zaman birlikte gidelim.
Ben çok hızlı getirebilirim.
Tamam, hadi Poyraz. Hadi o zaman koş. Topunu getir, hep birlikte top oynayın, tamam mı?
Ve açayım.
Evet, aç bakalım hadi çadırımızın kapısını. Evet. Aferin sana. Hadi koş bakalım Poyraz, getir hemen topunu. Oo, buradan çok güzel kokular geliyor ya. Çadırın içinde çocuklar oyun oynuyorlarmış. Mısır yiyorlar, mısır patlatmışlar. Hemen onları almam lazım. Şöyle kenardan bir bakayım. Kim var? Aa, Poyraz yok, gitmiş. Ama arkadaşları burada. Beni fark ettirmeden hemen bu mısırları almam lazım. Şöyle bir kenardan alayım. Bakalım. Oo, Aa, sen de kimsin? Yok, ben bir şey yapmayacağım. Ben mısırları almaya geldim. Hayır, mısırlarımızı alamazsın. Hayır, alacağım ben o mısırları. Alacağım. Oo, Sid, çekil buradan şöyle. Hayır, alamazsın mısırlarımızı. Poyraz, yetiş. Kırmızı el geldi. Poyraz mısırlarımızı alıyor. Oo, aldım bile. Aha, daha iyi yememişler. Dop dolu bu mısırlar. Hepsini ben yiyeceğim. Poyraz, yetiş. Poyraz kırmızı el mısırımızı kaçırıyor. Haha, aldım bile. Oo, çok güzel gözüküyorlar. Aldım mısırları, gidiyorum şimdi. Poyraz içeride demek ki, eyvah yakalandım. Aa, Poyraz.
Kaçamazsın, yolunu engelledim.
Ben gidiyorum Poyraz. Tamam, sen arkadaşlarınla oyun oynayabilirsin. Ben gidiyorum, ben mısır yemeye gelmiştim sadece. Poyraz, Poyraz. Üstüme gelme Poyraz. Poyraz üstüme gelme.
Sen buradan bile gelemezsin. Oraya gelirsen ben oraya gelirim. Seni ham yaparım.
Oo Poyraz, ben sadece mısırları ham yapacağım. Mısırları aldım. Ben gidiyorum şimdi. Ben yiyeceğim Poyraz. Ben yiyeceğim. Poyraz canım çok çekti. Ben yiyeceğim mısırları. Poyraz, mısırları ben istiyorum. Bırakır mısın mısırları? Poyraz dökülecek ama şimdi. Hadi sen de yiyemeyeceksin, ben de yiyemeyeceğim dökülürse. Hadi ne olur Poyraz, ben yiyeyim bu mısırları lütfen. Hadi Poyraz bırak. Poyraz bırak diyorum sana Poyraz. Arkadaşlarından kaçırdım, sen nereden çıktın geldin ya bücür? Aa, beni hep yakalıyorsun. Ben yiyeceğim Poyraz. Bırak şu mısırları. Aa, söz dinlemiyor ya. Ne laf anlamaz çocuksun ya. Hayır, ben yiyeceğim Poyraz. Poyraz ben yiyeceğim. Poyraz bırakma sakın mısırları. Kırmızı elle bırakma. Verme Poyraz. Ya bıraksana çocuğum ya. Bıraksana, ben yiyeceğim ya. Çok koktu, çok canım çekti. Poyraz. Of ya, tamam al senin olsun. İstemiyorum. Öf, gidiyorum ben Poyraz. Ama sen görürsün. Başka bir şeylerini kaçırmaya gene geleceğim, tamam mı? Sen görürsün.
Yavrular, ben de bir şey kaçırdı gününü göstereyim sana.
Ha, sen hep beni yakalıyorsun zaten. Bücür velet. Geleceğim ama yiyeceğim o mısırlarını, sen görürsün.
Çocuklar, kurtardım mısırları yiyebilirsiniz.
Evet Poyraz ya, sen burada yokken kırmızı el geldi anneciğim. Nasıl savaştın kırmızı elle öyle? Buradan mısırları aldı götürüverdi. Tutamadık, yakalayamadık biz kırmızı eli. Hadi bakalım çocuklar.
Ben yakaladım.
Poyraz topumuzu da getirdi. Evet, sen çok başarılıydın anneciğim.
Ben mavi topumu
Evet, yakaladın hemen kırmızı elden aldın mısırlarımızı geri. Bravo sana. Topumuzu da getirdi. Evet, şimdi bunu böyle koyalım ortaya. Arkadaşlarımızla beraber mısırlarımızı yiyelim. Sonra da top oynayalım, olur mu çocuklar?
Olur.